Dernekler Federasyonu ve Amasya'nın tüm dernekleri olarak ortak basın açıklamamızı kamuoyuna bildiriyoruz. Kamuoyuna yakın zamanda yansıyan sadece Taşova halkı değil, Amasya'mızın tüm ilçelerini yakında ilgilendiren toplumsal bir durumla karşı karşıyayız. Amasya'nın başta Amasya Federasyon olmak üzere tüm il, il ve ilçe derneklerimiz adına iş bu basın açıklamamızı kamuoyuna saygıyla sunuyoruz. Şöyle ki, Gelemiç ve Fadara mezralarında oluşan Ardıçönü köyü ile Kumluca Buladan köyleri arasında bulunan Buladan Çayı çevresinde arazide altın arama izni verilmiştir. Amasya ili merkeze bağlı on bir köy, Taşova ilçesine bağlı yirmi dört, yirmi dört köy bu durumda olumsuz olarak etkilenecek bölgelerin başında gelmektedir. Hemşerilerimize sorulmadan, köylülerin haberi dahi olmadan kamuoyuna yansıyan bu durumda Amasya ilimizde ve Taşova ilçemizde altın madeninin olumsuz etkilenmesi beklenen yaşam alanlarında gerek doğa, gerek insan hayatı, gerekse de her türlü canlımızı tehdit altına kalacaktır. Köylerimizin ve mezralarımızın can damarında siyanürle veyahut sülfür asit nedeniyle bölgede çevresel bir felaketin yaşanmasını kaçınılmaz hale geleceği konusunda ciddi endişelerimiz bulunmaktadır. Aynı zamanda unutulmamalıdır ki sondajla altın araması yapılan mera alanları bölgedeki içme suyu kaynaklarının doğuş noktasını oluşturmaktadır. Daha sondaj aşamasında binlerce ağacın kesileceği, orma, ormanların tahrip edileceği ortadayken yer altına hançer gibi saplanan sondaj faaliyetleri sırasında su kaynaklarının zarar göreceği aşikarken böylesine bir arama faaliyetine izin verilmesini anlamak mümkün değildir. Devletin görevi insanı yaşatmaktır. Doğaya, hayvanlara, her canlıya, suya, dağa, taşa dahi sahip çıkmaktır. Devletimizin Amasya dernekleri olarak sesimizi duymasını talep ediyoruz. Yetkililere sesleniyoruz. Biz Amasya'nın önde gelen sivil toplum örgütleri olarak biriz, beraberiz ve yasal hakkımız olan yaşam, yaşam hakkımızı savunuyoruz. Bize düşen hemşerilerimize, köylerimize, hayvanlarımıza, ormanlarımıza, ırmaklarımıza sahip çıkmak olmalıdır. Hal böyleyken bu duruma sessiz kalmak mümkün değildir. Yetkililerden bu doğa katliamından vazgeçmesini talep ediyoruz. Amasya dernekleri olarak topraklarımıza zaten altın bırakın, Taşova yeşil kalsın. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim sevgili.